Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için ex partneriniz Haziran ayında nasıl bir duygu durumda olacak bunu yorumlamak niyetiyle kapattım. Fincanımda ex partnerinizin genel duygu durumunu yorumlayacağım ve hemen fincanımın arkasına tarot destemi görüyorsunuz. Ex partnerin genel duygu durumundan sonra da size karşı ne hissediyor, ne düşünüyor, dönmeyi düşünüyor mu, adım atmayı planlıyor mu? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak için mini bir açılım oluşturacağım. Şimdi sizlerden istediğim herkes arkasına yaslansın, hem fincanıma hem de ex partnerine şöyle bir konsantre olsun ve bakalım fincanımız ex partnerinizin genel duygu durumu ile ilgili bize nasıl bir rehberlik sunacak? Herkes hazırsa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açıyorum sevgili oğlaklar. Şöyle anlayın arkadaşlar, lütfen bir fikir sahibi olsunlar. Fincanıma bir göz atsınlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Kişisel olarak da gerek ex partnerle alakalı gerek başka bir konuyla alakalı benden açılım alabilirsiniz. İletişim numaralarım tam karşınızda duruyor. Şu anda WhatsApp ya da Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz ama lütfen mesaj atın, aramayın. Çünkü çok fazla arama alıyorum ve aramalara dönemiyorum. Ee, diyerek bu hatırlatmayı da yaparak hemen fincanınıza geçmek istiyorum. Şimdi ex partnerin kendi genel duygu durumuyla alakalı kapattım ben bu fincanı. O sebeple gördüklerimi de elbette ki e, bunun üzerine yorumlayacağım. Şimdi ex partneriniz çok böyle bir arada kalmış hissediyor Haziran ayında sevgili oğlaklar. E, iki kişi arasında kalmış. Şimdi bu tabii size şöyle hissettirmesin. Yani hayatında iki farklı seçenek mi var? İlişki anlamında onların arasında mı kalmış? Hayır, bundan bahsetmiyorum. Bu e, iş hayatının içinde böyle iki kişi arasında kalmış olabilir. Aile içinde iki kişi arasında kalmış olabilir. Yani böyle bir canı burnunda, böyle bir e, biz bunalmış yani bu kişi ve e, o arada kalmışlığın da böyle onun üzerinde yarattığı etkiyle böyle patlamaya yer arıyor diyebilirim. Sıkıntısı var, e, kafaya taktığı şeyler var. E, çok rahat, çok güzel, çok keyifli bir Haziran ayı geçirecek gibi durmuyor. E, elbette ki bu arada güzel haberleri de var. Yani olumlu şeyler de var ama ruh hali olarak biraz böyle karmaşık ve e, sıkıntılı görünüyor açıkçası sevgili oğlaklar. Bakın özellikle ex partnerinizin isim ya da soy isminde S harfi ve noktalı harf varsa, Samsun'un S'si ve İ gibi yumuşak G gibi noktalı harf varsa Bu kişi çok daha böyle ruh, ruh olarak depresif bir ruh halinde olacak Haziran ayında diyebilirim. Sinirli, agresif, depresif. Hem o arada kalmışlık onu biraz böyle bunaltacak. Hem genel anlamdaki e, hayatındaki o karışıklık onu e, hem mental olarak hem ruh olarak biraz fazlasıyla yoracak gibi görünüyor açıkçası sevgili Oğlak burçları. Ex partnerinin yani keyfinin yerinde olmayacağını, genel olarak e, ağzının tadının çok olmayacağını size söyleyebilirim. Ama e, elbette ki ara ara böyle alacağı güzel haberler de var. Dediğim gibi onun yüzünü güldürecek gelişmeler de var. Ee, özellikle bir yol planı varsa ki var gibi görünüyor, bir tatil olabilir, aile ziyareti olabilir, iş seyahati olabilir. Böyle bir yol planı var ve o yol ona bir tık böyle iyi gelecek. Ama onun dışında maalesef çok keyifli bir Haziran ayı beklemiyor o, o eski partnerinizi ki hani yaz geldi artık böyle hani herkes daha böyle cıvıl cıvıl neşeliyken eski partneriniz biraz daha böyle depresif ve agresif bir enerjide olacak gibi duruyor diyerek hemen tabağa bakalım. Tabak bize ne anlatacak? Elbette ki bu bir genel fal ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapamam. Bunu her defasında hatırlatıyorum. O sebeple lütfen bilenler yükselen burçlarını ve ay burçlarını da takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu hatırlatma da önemlidir. Lütfen biliyorsanız özellikle yükselen burcunuzu takip edin sevgili oğlaklar. Şimdi artık tabak aktı. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Şöyle bir görün. Ee, anlayan arkadaşlar fikir sahibi olsunlar. Ve ben hemen kendi gördüklerime devam edeyim. Bakın bu kişinin aile içinde de sıkıntılar var. Aile içinde çok fazla tartışması, çok fazla e, münakaşası var. Fikir ayrılıkları çok fazla yaşanıyor hanesinin içinde. Artık her kimle yaşıyorsa yaşadığı insanlarla biraz da bu eski partnerinizin sebep olduğu tartışmalar ama bunlar. Yani belki üzerindeki o depresif, o agresif etkinin e, ceremesini aile içine de yansıtıyor olabilir. Biraz böyle dik, biraz e, sıkıntıda, biraz sıkıntılı ve hani ona buna tabiri caizse bulaşacak, salça olacak bir insan haline dönüşmüş diyebilirim. Aile içi de bu durumdan biraz şikayetçi. Yani hane içinde de e, çok keyfi yok. Hanesiyle alakalı e, başka sorunlar da yaşıyor ama yani dışarıdan müdahaleleri var. Dışarıdan belki akrabalar, belki e, konular, komşular biraz böyle bir negatif anlamda bir etki de var ve dolayısıyla o negatif etki de e, bu kişinin ruh halinde bazı sıkıntılara sebep olacak gibi duruyor. O yol burada da çıkmış bir yolu var, bir yere gidecek, bir e, belki böyle bir kafa dinleyecek. O kafa dinlemekte yüksek ihtimalle e, eski partnerinize bir tık da olsa iyi gelecek diyorum ve Kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. E, zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben çok detaya girmem. Hele ki böyle başkası adına baktığımız e, fincanlarda çok daha böyle net gördüğüm şeyleri aktarmayı severim ki daha fazla hayata dokunabileyim. Şimdi asıl konumuz, asıl sizin merak ettiğiniz yere geldik. Ee, sizin hakkınızda ne düşünüyor eski partneriniz? Evet, genel ruh hali böyleydi. Genel ruh hali sıkıntılı fakat sizinle ilgili ne düşünüyor? Bunu görelim. Kişisel seanslarda da en çok bu soruları alıyoruz elbette. Size karşı ne düşünüyor, ne hissediyor, geri adım atmayı, e, özür dilerim adım atmayı planlıyor mu yoksa geri durmaya devam mı edecek? Bu ve bunun gibi soruların cevabını alacağız şimdi tarot destemizden. Lütfen yine hem eski partnerinize hem kartlarıma konsantre olun. Ben sizler niyetiyle kartlarımı karıştırıyorum. Bu arada bir bilgilendirme de yapmak istiyorum. Burası çok önemli. Lütfen burayı atlamayın. Özellikle eski partner videosunda olduğumuz için söylüyorum. Benim böyle birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var sevgili oğlaklar. Böyle yeni ayrılıklarda ya da, ya da arada duygu olan ayrılıklarda uyguladığımız ve çok da güzel sonuçlar aldığımız bir çalışma. Ee, sevgi bağı dendiğinde bazen yanlış düşünülebiliyor, büyü vesaire gibi algılanabiliyor. Kesinlikle öyle bir şey değil, bir enerji çalışması. Ee, Instagram hesabımda da yaptığım çalışmaların geri dönüşlerini paylaşıyorum. Çok güzel sonuçlar alıyoruz. Oraya da göz atarak fikir sahibi olabilirsiniz. Ve hatta Instagram kullanıyorsanız lütfen Telveci Kız hesabımı Instagram'da da takip alın. Çünkü ara ara canlı yayınlar yapıyorum, soru cevaplar yapıyorum. Ee, bazen hediye seansları ediyorum. O sebeple bu fırsatları da kaçırmayın ve sevgi bağını ben de isterim, ben de düşünürüm diyorsanız yine Instagram ya da WhatsApp üzerinden benimle iletişime de geçebilirsiniz sevgili oğlaklar. Şimdi bakalım eski partner, bu da atladı, bunu da aldım. Sizinle ilgili nasıl bir duygu durumda? Bir kere sizin ilişkinizin arasına biri girmiş ve sizin e, keyfiniz bu yüzden kaçmış sevgili oğlaklar. E, bu ilişkiye biri çomak sokmuş. Şöyle düşünmeyin, e, aldatıldım mı? Evet, bazılarınız için bakın bu da olabilir. Ama benim burada hissettiğim şey, bu kartın bana anlattığı şey daha ziyade partnerin, eski partnerin artık e, hayatında olan bir arkadaşı, ailesinden biri sizinle ilgili e, onu yanlış yönlendirmiş, doldurmuş olabilir. E, enerjisel olarak onu sizden koparmış olabilir. Yani böyle bu ilişkinin bitmesine başka bir sebep olmuş açıkçası. E, böyle bir durum söz konusu. Şu anda eski partneriniz size karşı ciddi bir özlem duyuyor. E, rüyalarına falan giriyorsunuz. O kadar özlüyor sizi. Onun için önemlisiniz de. E, ama çok ego yapıyor ve e, enerjisel olarak da size karşı eli kolu bağlı hissediyor. Bakın bu şimdi Burada ciddi bir sıkıntı var aslında sevgili oğlaklar. Yani sizin ilişkinizin bitmesine dediğim gibi başka biri sebep olmuş. Ya böyle partneri doldurarak, ya onu yanlışa sürükleyerek, ya e, enerjisel olarak, yani bir şekilde bir başka biri sebep olmuş. E, ve bu bitişten sonra, hatta yeni yeni belki de ne zaman ayrıldığınız bilmiyorum ama özellikle Haziran ayında size karşı çok yoğunlaşacak, özlem duyacak, rüyalarına gireceksiniz. Sizin onun hayatındaki öneminizi çok daha net anlayacak. Yani siz onun hayatından çıktıktan sonrayla siz onun hayatındayken ki farkı çok net fark ediyor bu eski partner. Lakin dediğim gibi bu araya giren, bu araya çomak sokan, e, bu ilişkinin bozulmasına sebep olan kişi onu biraz fazla doldurmuş olabilir. Çünkü ego yapıyor. Ego, yani size karşı bir ego yapıyor. Belki de bu ilişkinin bitmesinde sizi suçluyor, bilemiyorum. Ve enerjisel olarak da maalesef ki size karşı dediğim gibi eli kolu bağlı hissediyor. Yani aslında gelmek istiyor ama ee, gelemiyor gibi. E, sizi özlüyor ama bunu size söylemiyor gibi. Yani bir kaçışta, böyle bir kaçmak şu anda ona kolay geliyor. Haziran ayında böyle olacak gibi. Yani dilerim dediğim gibi e, biz yanılırız. Dilerim ki gönlünüzden size adım atması geçiyorsa atsın elbette. E, bu elbette ki bir genel açılım. Ben genel enerjiyi değerlendiriyorum. Sizler istisna da olabilirsiniz. Bunun altını tekrar çiziyorum. Ama bu genel enerji bana diyor ki eski partner hem ego yapıyor hem enerjisel olarak eli kolu bağlı hissediyor. Eee Ve açıkçası kafasını karıştıran insanlar da var. Ee, ve bir kaçma enerjisi, enerjisinde özlüyor olmasına rağmen kıymetinizi anlıyor ve daha net olarak anlayacak olmasına rağmen bir kaçma enerjisinde ee, biraz da kaygıları var açıkçası. Şunu da düşünüyor olabilir. Yani biz barışsak bile aynı sorunları tekrar yaşar mıyız? Biz bir araya gelsek bile yeniden e, bu sıkıntıları yaşar mıyız kaygısı da aynı zamanda taşıyor. Belki de bu kaygı onu biraz böyle e, geri durmasına sebep oluyor olabilir. E, böyle yani dilerim iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Dilerim ki aklınızdaki soruları e, biraz da olsa cevaplayabilmişimdir. Her şeyden önce videomu beğendiyseniz, e, az da olsa hayatınızdan bir şeyler bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin efendim diyorum ve burada olduğunuz için her birinize teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.